Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Şimdi size süper bir şey paylaşacağım. Süper sevap point modeli. Şimdi bu ne demek? Ee, bir insanda bir insanda yüksek performans almak. Şimdi e, şahsım kendim deneyeceğim. Denedim, önceden birkaç kere denedim. Ee, bir insan yüzde yüz performans gösterir mi? Zekası, aurası yükselir mi? Az enerjiyle çok fazla hızlı bir şekilde gelişim yapabilir mi? Bu mümkün. Bir saniye. Şuradan dur. Şimdi e, Esma-ül Hüsna Allah Celle'nin isimleri. Biz de şuna inanıyoruz. İnsanlar Esma-ül Hüsna'ya göre yaratıldılar. E, Esma-ül Hüsna'ya göre yaratıldılar. Şimdi ben e, tasavvufçuyum. Ben tasavvufçu olduğum için e, benim günlük viritlerim var. Günlük tesbih çektiğim, sabit tesbih çektiğim dualar var. E, şimdi sabit günlük e, dualar var. Şimdi e, benim e, borçlarım da var. Borçlarımı ödeyeceğim. Ha, e, ve e, çevremdeki şeylere daha fazla fayda. Faydalı kullanacağım ve fayda vereceğim. Fayda yapmaya çalışacağım. Faydaya çevirmeye çalışacağım. Bunun için de bu insanın süper olması lazım. <laughs> Şimdi e, ilk önce sürekli abdestli geçeceğiz. Bak üç ay boyunca üç ay boyunca üç farklı işte çalışılabilir mi? Ve aşırı performans gösterilebilir mi? Bir insan bunu yapabilir mi? Yapar. Ee, insan değerli bir varlıktır. Makineden daha değerli bir varlıktır. Şimdi e, bu insan bu insan eğer abdestli gezerse olumlu mu? Şimdi e, Esma-ül Hüsna'ya Esma-ül Hüsna'ya zikir yaptığımız zaman bu zikir yapan bu kişi bu kişi Esma-ül Hüsna'ya zikir yapan bu kişi olumluya da gözü açılıyor, olumsuza da gözü açılıyor. Şimdi olumsuz yönde olumsuz yönde motive olmaması için, olumsuzluklardan etkilenmemesi için ve enerjisini tutup içinde tutup enerjisini içinde tutup dışarı çıkartmaması için, yüksek performans gösterebilmek için e, bazı dualara ve sabit yaşam dua, sabit dualara ihtiyaç var. Şimdi Beş vakit namazını kılarsa, abdestli olursa genelde, abdestli gezerse, küfür etmezse, aşağılamazsa, günahlardan uzak durursa, e, önceden hazırlanmış dualara ihtiyaç var bu performansı gösterebilmek için. Biz e, elektronik sesli tesbihler çekerdik. Elektronik tesbihler çıktı. Şimdi biz sesli tesbih çekiyoruz. Kulağımızı basıyoruz düğmeye. Motorda giderken dua ediyoruz. Ama o, siz, e, sizin için olumlu mu olumsuz mu bunu bilmiyorum. <laughs> Ama ben bunu yapıyorum şahsım. Bunu herkese tavsiye etmiyorum diyebilirim. Şimdi bunu paylaşıyorum ama bu modeli bilin yani. Böyle bir şey var. Ondan sonra e, ne var? Yüksek bir şekilde motive oluyor bu kişi. Eğer dediğim şekilde yaparsa. Şimdi bol enerjili yiyecekler de yese dışarı çıkmıyor enerjisi. İçinde kalıyor ve patlıyor. <laughs> Performans gösteriyor. Göstermek zorunda kalıyor. Uyumuyor, uyu, uyutmuyor enerji sizi. Hemen kaldırıyor. Sabah erken kalkıyorsunuz. Her şeye motive olabiliyorsunuz. Bunun için enerjisinin çıkmaması için bazı dualara ihtiyaç var. Ve onlardan bir tanesi şu: Allahu Ekber demek zorundasınız. Allahu Ekber her şey yüce değil. Bazı şey, duygular ortaya çıkacak, çıkıyor. Şehvet duygular ortaya çıktığı zaman, baktığın zaman şehvet böyle çekici bir bayana mesela, etkilenmemeniz lazım. Bunun için Allahu Ekber demeniz lazım. Nur Allah, Subhanallah demeniz lazım. Kalbiniz şey, kalbiniz doğru çalışması lazım. Doğru duygular üzerinde olması lazım. Ee, Esma Esma-ül Hüsna dedik. Esma-ül Hüsna'yı e, elektronik olarak dua edecek. Dua edeceğim. üç ay boyunca bunu yapacağım. Performansım hızlanacağına inanıyorum ve ol, geçen denedim oldu. Şimdi bu kez de kaliteli bir şekilde deneyeceğim tekrar. Şimdi e, elektronik sesli zikirmatik, sesli elektronik zikirmatik. Bol enerjili yiyecekler yiyeceğiz. Ama bunu bir müddet sonra üç ay boyunca bol enerji yemiyoruz. Bir müddet yiyoruz. Bir müddet sonra artık beden, e, ruh, ruhunuz, bedeniniz kabul etmiyor. Yeter diyor. Bu kadar yeter diyor.
Fazla uyuyorsunuz mesela, uyutmuyor. Kalk altı kalk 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 diye <laughs> kalkıyorsunuz abi. Ondan sonra zaten e, namazın kendisine göre bir enerjisi var. Sizi aktif bir şekilde enerjiyi yapıyor. Bunun üzerine ekstra ekstra dualar. Böyle güzel bir hayat yaşamaya çalışacağım. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bunun adına da süper az e, az enerjiyle yüksek performans. <laughs> Neler yapabilir? İcatlar. Duramaz yani, yerinde duramaz. İcatlar, çeşitli duygulara girer insan. Ondan sonra aktif. Aşırı aktif. Normal böyle duruyoruz, cansız duruyoruz, sönük duruyoruz. O zaman şöyle acayip oluyor. Patlıyoruz. <laughs> Böyle bir model yaptık işte, inşallah olacak. Bugün de müziği açmadık. Müzikle bu açılacak, söylenecek ama yapacak, aklıma bu geldi. Hızlı bir şekilde yapayım. Ondan sonra enerji dedik. Elektro gitar alacağım. Zikre devam hacı abi. Selametle, bay bay.